Rüyada bir şey dikmek, genel olarak onarma, düzeltme, toparlanma ve yeni bir başlangıç anlamına gelir. Rüyanın detayına göre yorum değişir ama ana tema şudur. Hayatında eksik kalan bir alanı bilinçli şekilde tamamlamaya çalışıyorsun. Genel anlamları, kırılmış bir şeyi onarmak, İlişki, aile bağı ya da içsel bir yara, yeni bir başlangıç, sabır isteyen ama kalıcı olacak bir süreç, çözüm üretme, sorunları görmezden gelmek yerine emek vererek düzeltme, kendi ayakların üzerinde durma, ben bunu toparlarım bilinci. Ne diktiğine göre yorum, elbise dikmek, imajını, duruşunu ya da sosyal konumunu yeniden şekillendirme, sökük dikmek, geçmişten gelen bir kırgınlığı tamir etme, birine bir şey dikmek, o kişiyle ilgili sorumluluk alma ya da ilişkiyi düzeltme, dikememek, ipliğin kopması, sabırsızlık, yarım kalan bir niyet veya zamana ihtiyaç. Duygusal yorum, bu rüya çoğu zaman şunu söyler: artık yara sarma ve kendini toparlama zamanındasın. Eğer rüyada sakin ve dikkatli dikiyorsan, doğru yoldasın. Aceleyle ya da sinirle dikiyorsan, içsel bir huzursuzluk var.